Mevlana diyor ki marifet dinin içine girmek değil. Marifet nedir? Kim söyleyecek? Dinin bizim içimize girmesidir. Yani kalbimize imanın girmesi. Şimdi insanlar kelime-i şehadet dilden söylüyorlar. Dinin içine girmiş oluyorlar mı? O dinin söylediği kalbinde yoksa o dinin içine girmiyor. Dinin o kişinin kalbine girebilmesi ne olması lazım? İmanın kalbe girmesi gerekir. Marifet dinin içine girmek değil, dinin bizim içimize girmesi. Din ne zaman bizim içimize giriyor? Ulaşmayı dilediğimiz an.
Mesnevi'den ders aldım, oldum Mevlana gibi. Uçsuz ummana daldım, yüzdüm Mevlana gibi. Uçsuz ummana daldım, yüzdüm Mevlana gibi. Sağ elimi kaldırdım, sol elimi daldırdım. Dili kalbe indirdim, döndüm Mevlana gibi. Dili kalbe indirdim, döndüm Mevlana gibi.